Alev alev tutuştursam Filistinliyiz hep.
هذا الجهاد ولا يوم الرقاد فيا مصطفى.
Vay burada. Vay Kur'an burada aynen.
Şey Kur'an ya nerede?
Ses, ses, ses.
وجعلناه هدى لبني إسرائيل إسرائيل ألا تتخذوا من دوني.
Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! yedi Ekim'den bugüne sekiz ayı aşkın bir süredir terör şebekesi İsrail tarafından yapılan sistemli soykırım insanlık tarihinin en kanlı vahşetleriyle devam etmektedir. on beş binden fazla çocuğun, on binden fazla kadının öldürüldüğü, otuz beş bine yakın Müslümanın şehit edildiği, hastanelerin hedef alındığı, yeni doğmuş bebeklerin vahşice katledildiği insanlık tarihinin en, en kanlı soykırımına karşı yeryüzündeki her bir bireyin insanlık onurunun sesi olarak tepki vermesi insanın insan olmanın temel gereksinimlerinden biridir. A B D'de bulunan seçkin üniversitelerde öğrenciler ve akademisyenler Gazze yedi Ekim'den bu yana devam eden İsrail soykırımına karşı onurlu bir direniş başlatmıştır. A B D'de bulunan üniversitelerde başlayan ve kampüs intifadası olarak ifade edilen eylemler dünyanın farklı ülkelerinde bulunan seçkin üniversitelere yayılarak küresel bir tepki haline dönüşmüştür. Bizler de buradan bu onurlu tepkiye desteğimizi ilan ediyoruz.